Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Good Pizza'nın galiba kaçıncı bölümünde olduğumuzu bilmiyorum. Yalan yok. 4 değil. 5 veya 6 olabilir. Bilmiyorum. Boş verin. Bugün yanımda Fatih var. Oyunda değil ama var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim her videoda biri var arkadaşlar. Bu sapmaz bir şey. Çünkü tek başıma sıkılıyorum ben.
Her videoda genellikle ben varım.
Çoğunlukla bu davar oluyor. Bu ablacığımız ne istediğini hiç bilmiyorum. O yüzden böyle devam. Aslında şu serinin bitmesini istiyor gibiyim. O kadar dedim ki merakımdan patlayacağım. Şu yeni malzememi duymuş. Patlıcan diyor. Patlıcan hepinize hadi boşverin. Evet arkadaşlar. Bugün neşem gene yerinde. Her zaman gibi neşem yerinde. Herhangi bir pizzadan 12 adet servis etsin. Olur abi. Ederiz.
Olur olur yeriz yeriz.
Olur olur yeriz yeriz. Evet arkadaşlar. Bugün çok keyfimiz yerinde. Niye bilmiyoruz. Keyif kaçtı herhalde bizim bir yerlerimize. Değil mi Samet? Fatih. Samet nereden çıktı? Lan git. Ya gene yanlışlıkla. Aa böyle şey şey bu. Mouse'un tekerleğiyle çevirebiliyormuşuz. Gidebiliyormuş bu. Bak bunu yeni öğrendim. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Ne yapacaksın? Senin annen değil. Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Tamam bir, tamam bir. Ne ya ben koşmayı öğren. Sanırım beni duymadı. Peki tek bir adet sucuklu pizza almak istiyorum. Tamam ablacığım. Evet. Arkadaşlar o az önce gelen bayanın, ablamızın annesi değil, 7 sülalesi ölmüştür bence. Yani kadının kendisi yaşlı, anası ne durumdadır acaba? Evet o.
Bu konuya nereden girdin?
Kadın çünkü seni annemle tanıştıracağım dedi. Yok, pizzayı annemle tanıştıracağım dedi. Herhalde Allah rahmet eylesin, mezarına gidip pizza yiyecek. Allah böyle evlatlardan sakınsın arkadaşlar tabii ki de.
Ne biliyorum kadınların 500 yaşına kadar yaşamadığını.
Ne?
500 yaşına yaşamadığını ne biliyorum?
Dilber ne istediğim sayıda değil. Sen bana sayı söylemedin. Bak işine. <laughs> Arabamda ayı var. En iyisi ben bir soğanlı pizza alayım. Ha. Yalnız abi ayı mayı ayıp oluyor. Ayı mayı girer bir yerine kemanın yayı mı mayı mı bilmem bir şey girer ama.
Umman Kral.
Umman Craft değil kardeşim. Umman Craft final vermeye yaklaştı. Çünkü Umman Craft yapabileceğimiz bir şey yok değil. Yapacağımız şey çok ama biz hepimiz 500 saat onu yapmayı istemiyoruz. Daha doğrusu ben istiyorum da bizim davarlarımız istemiyor.
Olabilir, ben gelebilirim.
Dükkanlarımızı yapacaktık daha. Belki bugün iki bölüm atabilirim. Belki iki video atabilirim. Belli olmaz çünkü.
X-Ray linkini aşağıya bırakıyorum.
X-ray.
X-ray linkini aşağı bırakıyorum.
Ne X-ray lan?
Maden X-ray.
Abi yürü git. Arkadaşlar bu Samet gibi karaktersiz olmayın. Bu X-ray açmış. Bize de yeni söyledi. Samet'i linçleyebilirsiniz diyeceğim. Yorum atan yok. Olsun. Belki ileride bir gün ünlü olursak, YouTuber olursak o zaman linçlersiniz. Sucuk bir sucuk.
Süper misin sen?
YouTubers. Arkadaşlar ne çekmemi istiyorsanız, hani kanalda ne videosu görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence ben bir pizza daha satabileceğime inanıyorum. Ben çok yakışıklı bir satışçıyım. Neydi? Pizzacıyım. Pizza oldu oldu boşver.
Aha, uzak olur.
Zula. Ben hayatta zula çekmem. Abi pizza daha mı istiyor bu herif? Anne. Bu böyle olur ya, boşverin. Buna da iki tane gözü var gibi oldu aga. Adamı başımdan sağmak için yapıyorum desem yeridir ya valla.
Bu arada burada Minecraft oynuyorum.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunlar ben siz Minecraft oynuyor. Bunları linçleyebilirsiniz. Abi. Oha. Oğlum bu 3 tane 3 tane lan patlıcan yanlış oldu. 3 tane soğanlı istemiş bu ya abi. Ben ne diyorum bunu?
Bak işte bakmadan.
Abi yok yok, bak ne yazmış biliyor musun? Bak söyleyeyim sana. Soğan üçlüsü bir de sucuklu. Ah bir de çok pişmiş olsun. Ben bundan ne alayım? Bir soğan üçlüsü dedi. Ben şey sandım. Hani soğan üçlüsünden kastı işte ne bileyim soğan işte sucuk bir de peynir diye düşündüm hani, anladın mı?
Hı, iyi.
Bir pizza sıktı galiba. Elim biraz sıkı galiba. El bir de sıktı galiba ne lan? Evcil kuzgunuma genelde et yediririm. Bir et sever pizza alabilir miyim? Deniz ürünü olmadan. Bir deniz ürünü var mı lan? Hemen bakacağım. Arkadaşlar bence soğan ve patlıcan kesinlikle ettir. Değil mi kanka?
Anlamadım da neyse.
Soğana diyorum patlıcan kesin ettir. Et ürünlerine sayılıyordur.
Yok öyle değil.
Al al. Olur olur yeriz yeriz fark etmez.
X'e sebze.
Al al. Bir şey diyeceğim. Yemez misin peki? Ha?
Yemem yemem.
Nasıl yemezsin? Yiyeceksin. Azıcık sesli konuş. <laughs> Olur olur yersin yersin.
Yemem yemem.
Durdurdum.
Yemem.
Oyuna fake attım, gördünüz mü az önce? Neyse. Ve bugünümüz de burada bitecek. Ben video çekerken niye bu kadar bilmiyorum eğleniyorum ama çok eğleniyorum. Gammaz yüreğim hızlı hızlı atıyor. Yemeği beklemiyordum. Eşyadan az kalmıştı.
Ne yaptınız Taha Bey?
Bugün neler yapmadım acaba? Neler yaptım acaba? Bütün gün uyudum. Gözüm ağrıyor zaten.
Benim de Demiyorum, pizza olarak.
Ha, pizza olarak. Valla <laughs> hiç aklımda kalmadı biliyor musun? Hepsi çünkü gülerek yaptığım için, dalga geçerek yaptığım için. Ya Allah. İnşallah kekeme değildir. Günahını almamışızdır diyeceğim de. Oyun karakteri günahı yoktur, boşver.
Ya şu anda 2 lira yaşasın acayip geldi ya.
Arkadaşlar bunu buradan linçleyebilirsiniz ama tekrar diyorum. Kanala 3 kişi yorum yapmış bu zamana kadar. İkisi küfür, biri de Samet zaten. Yok pardon, 4 yorum. 3 değil 4. Bir tane o şey çocuk vardı, o vardı, aklıma geldi.
Bir de fake hesaplar varmış dedim.
Sildim ki onları. Bir tane arkadaş. Hayır, vegan. Olur abi. Abi nereden çıktı? Vegan pizza. Vegan pizzada peynir olmaz değil mi kanka?
Vegan süt ürünü değil mi?
Aynen. İnek çünkü.
Ürünü yemiyor değil mi?
Ya zeytinin de canı acırsa?
Zeytin hayvansal bir gıda mı?
Gerizekalı, ben de onu diyorum işte. Ha, ya hayvanın zeytinin de canı acırsa?
Ha,
Kanka bazı veganlar mantar da yemiyormuş biliyor musun?
mantar kafalı.
<laughs> Ya salak. Şey, mantar da hayvansal üründen sayılıyor gibi bir şey demişti biri bana sanki.
Kim dedi?
Bir tane vegan arkadaşım var benim. Vegan ama 200 kilo işte, sıkıntı orada.
Okey.
Benim bir arkadaş 130 küsür kiloydu en son. Gerçi diyete başlayacaktı ama bilmiyorum. Diyetisyene gidiyordu ama.
Olsun.
Az da Fatih. <laughs> Neyse.
Ben değilim ben.
Şaka yapıyorum. Hiç soğan koymamışsın da neyi? Ben soğan koymayı unutmuş olabilirim arkadaşlar. Bugün 42 dolar karımız var. 7 dolar iade 8 dolar iade etmişiz ve
İlk videoda hiç kâr etmemişsin ya. İzledim ya.
Edgar Allan. Ne kanka?
İlk videoda hiç kâr etmemişsin diyor.
Evet.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu kazma hiç tamir olmuyor.
Ne kazması?
Yapmıştın ya bana.
Envanterinde duruyorken olmaz. Senin kazmayla kırman lazım.
Zaten o kazmayla kırıyorum.
Kanka kendi kendine tamir etmiyor. Kömür falan kırman lazım.
Zaten kömür kırıyorum.
E ben küfür edeceğim şimdi sana. Kanka F3H'ye bas. Eşyanın canı gözükecek. Abicim sen de ne anlatıyorsun hadi ya. Doğru yapan görmedim ama sadece yarısı peynirsiz, cuklu bir diğer yarısı sossuz peynirli bir pizza. Beynim durdu lan. Ne demiş şimdi? Doğru yapanın yarısı peynirsiz, sucuklu. Sos olacak ama. Koyalım aynen. Yarısından biraz fazlası oldu olsun. Hatta şurada birkaç tane sucuk da ekleyelim. Yarısı da sossuz peynirli bir pizza.
Sossuz peynirli bir pizza. Çok değişik. Yayın açayım mı sana kanka, izleyecek mi?
Yok, madendeyim.
O reis bana elmas kasıyor. Arkadaşlar ben bunları köle olarak tuttum. Ben dün bunlara bir zırh sattım. Hepsine 300 RK'dan 1 milyon 100 bin paramız var. Üst aşağı. Konu pizzaları kötü kesmekte kitabını yazmışsın. Allah'ıma sana geçirişine bir gelişine bir geçiririm. Neyse. İki peynirsiz zeytinli ve sucuklu pizza. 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 İki peynirsiz zeytinli sucuklu pizza. Çat çat. Peynir niye yemez ki bir insan? Peynirsiz pizza olur mu kanka?
Kaşarsız olmaz da peynirsiz olur.
Gerizekalı, peynir kaşar aynı şey.
Biliyorum.
Aynı değil de işte peynirsiz olabilir ama mozzarellasız asla yiyemem falan.
AKP. Kaşar zaten peynir çeşidi diye geçiyor ya.
Peynirsiz zeytin.
Aklıma ezine peynir geliyor.
Adamın ruhu. Aklı bile fakir.
Niye, ne oldu?
Ya kanka şakası dedim. Şak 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 sesler geliyor. Umarım Good Pizza'nın ses ayarlarını yapmışımdır. Yapmadıysam eğer çok kötü bir sonuçla karşılaşacağız. Bu videoda ilk iki video gibi çok kötü ses kalitesinde olacak. Ben kendi sesimi kısık unutmuş olabilirim. Veya mikrofonum sesini açık unutmuş olabilirim. Bu tür şeyleri yorumlarda belirtirseniz rahatsız olduğunuz ve yani
Rahatsız ettiğimiz için biz Discord'da sesle belirtiriz.
hoşunuza gitmeyen kısımları yorumlarda yazabilirsiniz.
Zaten biz belirteceğiz. Yorumlara belirteceğiz.
Ya yok, Discord'da değil. Belki izleyen bir kişi olur diye. Bu arada arkadaşlar biz bir şey öğrendik. Geçen videoda hani ben demiştim ya bizi izleyen bir kişi var. O kişi de gelsin yorumlara yazsın. Bu bize benim gül koncam. Koncam. O hani rütbe alacağım demiştim veya rank neyse işte. Birbiriyle giderim. Gider abi. İşte o adam o bana abone olan bir kişi farklı dediğim kişi var ya, o da Samet'in babasının hesabıymış. Yani bizde hiç abone yok kanka. Biz hepimiz birbirimizin arasındayız. Yani ilk videoları küfürlü yapabilirdik o yüzden ama boş ver. Ne demiştim?
Yapamaz yapamaz.
Soğan ve sucuk.
Belki bir 10 milyon abone olup da oldular eskilere gitmek ister belki.
Lan yok, Enes Batur'un en çok izlenen videolarından biri en eski videolarından biriydi.
Biliyorum işte onu diyorum. Oldular oraya gidiyor. Gidiyor.
Biz olduz. Kanka bu videoların izlenmesi için şöyle bir taktik yapacağım. Bunu ileride izleyen arkadaşlar döndüğünüzde bu size bir şey. Etkinlik yapacağım zaman soru etkinliği yapacağım mesela kanka. Diyeceğim ki eski videolarımda ben ne oynuyordum veya mod olarak ne kullanıyordum falan gibi şeyler soracağım.
Minecraft oynayacağım.
Serinin adını söyle. İlk çektiğim seri mesela. Yani. Sadece ve sadece soğan. Mümkünse sadece. Tamam.
Oğlum soğanlı ne yapacaksın lan?
Sadece soğan. Ha, hani sos mos istemedi. Yani umarım istemedi.
İster ister onu sen yine koy. Olur olur.
Kanka koymayayım. Bak ne diyor? Sadece ve sadece soğan. Mümkünse sadece. Tamam abi büyüksün. Emrin olur. Büyük ihtimalle bu serinin son videosu olacak çünkü ben bu seriden sıkıldım.
Hangi seri?
Pizza Craft. Pizza Craft nereden çıktı lan? <laughs> Good Pizza. Eğer pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı ve ney Herman ne diyorsun oğlum sen? Merhaba arkadaş. Bir pizza, bir mantarlı ve sucuklu pizza. Lütfen çok pişmiş olursa sevinirim.
Arkadaşlar Taha'nın bana hediye güzel bir zırh hediye etmesini istiyorsanız yorumlara belirtin.
Arkadaşlar yani biliyorsunuz ben fakirim. Yani yapmayın. <laughs> Ben
15 tane yorum yapacağım gel diye. İsimleri farklı farklı.
olur. Vallahi yorum yap vereyim kanka. O kadar yorum yaparsan gerçekten vereceğim. Bu kısmı da videoya koyacağım özellikle. Bu videoyu hiç kesmeden çok güzel bir video yapacağıma inanıyorum. Çünkü her videomun belki bir yarısını ilk videom, bakın ilk videom. Yani nasıl desem ayıp olmaz diye düşünecektim. Bir şey gibi video yani, anladınız siz. Öyle bir videoydu yani. Şöyle video çok güzeldi. Bak ona lafım yok. Hani benim çok hoşuma gitti o video. Yüklerken hoşuma gitmişti. Şey yaparken de hani izlerken de.
Bir galiba
Ama video tam 4 saatti ve toplam 30 dakikalık bir video çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyor isem. Bir peynirli bu kadar da basit. Çok pişmiş olursa sevinirim. Hemen. Çok pişirmeyeceğim. Direkt atacağım buraya. Bir peynirli pizza. Bu seriye her girdiğimde acıkıyorum. Neden acaba? Aa, karnım zil çalıyordu.
pizza
Şimdi oynuyor. Adamsın. Adams. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Anladım anladım. Sucuk, sosis bir şey dersen dalarım sana. Patlıcan hepinize atlayacaksın. Öyle bir şeydi. Nasıl lan o?
Replay.
Oğlum şu ağaç mağaç bir şeyler getir. Daha alabileceğim malzeme ne vardı bir de? Dolma biber. Ben nereye koyuyor ki dolma biberi acaba? Herhalde şunun yerine geliyor ya.
Vermeyeceğim biraz. 9 olsun öyle vereceğim.
Peki.
Al git ya, al git. Bakın 9 oldu ve gün bitti. Evet, 17. günümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Oyunu da bırakıyorum arkadaşlar.
Oyunun da, <laughs> boş yayının da, neyse yok öyle bir şey, hayır. Hayır. Yükseltmeler. Pizzaya peynir koyar. Peynir asistanı tut. Tutamam. Param yok. O zaman bir dolma biber gider arkadaşlar. Dolma yeni biberlerimiz. Bir sucuklu pizza satın almak istiyorum. Tamam.
Emme.
Senin ben. Evet. Ne istemişti bu? Sucuklu pizza mı? Evet. Ver şu peyniri artık. Evet arkadaşlar. Maalesef ki şöyle başıma bir talihsizlik geldi. Onu da anlatmak istiyorum. Buradan. Ben SteelSeries'ten bir klavye aldım. Ve klavyenin 3. günündeyiz. Bakın SteelSeries'i kesinlikle kötülemiyorum. Çok güzel bir marka, kulaklığını da kullanıyorum. Mouse'unu da kullanıyorum. Uzun zamandır da kullanıyorum. Hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Ama SteelSeries'ten ben Apex 7 kullanıyordum klavye olarak. Pardon. Yanlış hatırlamıyorsam Apex 7 kullanıyordum. Ya Apex 5 ya da Apex 7.
Peki.
Ondan sonra ben o klavyeyi bozdum. Üstüne su döktüm. Ondan sonra suyla kalmamış gibi aynı güçte kahve ve kola döktüm. Bu benim biraz kötü bir şeyimdi. Ondan sonra o klavye garantiye gitti. Yerine bana değişim verdiler. Ben de onu iadeye çevirttim. İade ettirip Apex Pro aldım. Şu yeni malzemeyi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Patla. Ben onu Apex Pro'ya çevirttim arkadaşlar. Hani iade ettim, üstte parasını verip Apex Pro aldım. Aldığım Apex Pro'nun ayarlanabilir switchleri vardı. O switchler çalışmıyor arkadaşlar. Bildiğiniz benim bu bastığım W tuşu basmıyor. D tuşu da basmıyordu. Hatta Supercraft serimizde, pardon ağzımdan kaçtı. Kesinlikle Supercraft değil. Super Umman serisinde şöyle bir sorun vardı. Görmüşsünüzdür. Arada yürüyemiyordum. Ve şu klavye sesi. Bu klavye sesi.
Minecraft'ta yürümeyi bilmiyordu, ben öğrettim.
Ya yürü git. Yani tekrar gösteriyorum. Cins klavye sesi arkadaşlar. Videolarda çok çıkıyordu. O yüzden mecburen benim bu Apex klavyemi bugün garantiye göndereceğim. Ya bugün değil. Bugün günlerden neymiş? Pazar. Yarın garantiye göndereceğim.
Bugün çok iddialıyız, sen de video çekecek oyunda.
Evet. Sen bir sanatçısın. Hayır, ya git. Okuyacaktım ya. Ciddi ciddi zeytinyağı sürüp gürleştiriyorlar insanları. Ya ne?
Ne istiyorum? Tamam. Dedim ki ben bu klavyeyi garantiye göndereceğim. Daha doğrusu SteelSeries'e mail attım ve SteelSeries bana garantiye göndermem gerektiğini söyledi. Daha doğrusu Vatan Bilgisayar'da da bunu da SteelSeries onaylamış yani. Ben Vatan'dan almıştım çünkü bunu. Onun işte bunu da anlatmak istedim. SteelSeries klavye alırsanız aldığınız yere hiç başvurmanıza gerek yok. Direkt garantiye gönderin. SteelSeries size yenisini veriyor veya değişim veriyor. Ama arkadaşlar klavye alırsanız eğer düşük bütçede ne almamızı önerirseniz diye sorarsanız ki şayet hiçbir zaman sormayacağınızı düşünüyorum. Kesinlikle Game Power'a, bak marka kötülemiyorum kesinlikle ama Game Power'a bulaşmanızı hiç önermem. Game Power, Rampage gibi düşük modellere hani düşmenizi önermem. Mekanik olmasına çok takılmanıza gerek yok çünkü mekanik klavye bir yerden sonra gerçekten insanı sıkıyor. Benim önerim size şu. Tuş basmama sorunu oluyor kanka belirli bir şey klavyelerinden sonra. Benim önerim size şu.
Klavye değil.
Bir dakika bir susar mısın canım? Benim size pizza istiyorum işte uyuşuk. Şöyle ki benim size önerim Logitech G213 olması lazım. O klavye düşük bütçede çok güzel bir klavye. Onun biraz üstüne çıkarsanız SteelSeries Apex 3 olması lazım ve Apex 5 ikisinden biri vardı. Onu önerebilirim size. O da çok güzel.
Boş ver lan, klavye tanıtımı yapıyoruz.
Yok, klavye tanıtımı yapmıyoruz. Videoyu kanka, ben klavyeyi anlatıyordum. Arkadaşlar Game Power ve Rampage'i de şu yüzden kötülüyorum. Hani yanlış anlamayın. Game Power ve Rampage'in görüntüsü için iki klavyesini aldım. İkisinde de bir ay bir Rampage'de 3 ay sonra, Game Power'da da 6. 7. günden sonra tuşlar takıntı yapmaya başladı. O yüzden almanızı önermem. Ha, tabii şayet bütçeniz yetmiyordur. Diyorsunuzdur ben mekanik olsun illaki. Mekanik alın. Ama derseniz ki ben mekanik çok umurumda değil. Markası kaliteli olsun, ürün sağlam olsun. Logitech G213 olması lazım. Pro G öyle bir okunuşu vardı. O klavyeyi kesinlikle öneririm.
Kanka.
Efendim.
Kesinlikle reklam almadık ama.
Hiç kullanmadım. Bak açık açık söyleyeyim. Pro G'yi hiç kullanmadım. Yani bak söylüyorum burada da açık açık hani alacak kişiye öneririm. Şu yüzden öneririm. Kendi 3 tane kullanan arkadaşım var. Neredeyse bir sene yakındır galiba kullanıyorlar. Yalan olmasın. İkisinde de hiçbir sorun görmedim. Ama onun harici Rampage ve Game Power alan birçok arkadaşım oldu ve hepsinin bir sorun yaşadığını gördüm. Biz de istiyorum ama üstüne kaybına dair hiçbir şey olmasa
Kanka ben gidiyorum.
Bekle kanka.
İyi görüşürüz kanka. Dediğim gibi arkadaşlar benim önerim size şudur. Yani klavye alacak insan. Çünkü şu an klavyeyle benim başım çok büyük bir dertte. Yani SteelSeries çünkü iyi bir marka. Ve bu hani kaliteyi vermese zaten bu kadar pahalı olmaz mantık olarak da. Klavye şöyle ki hani garanti koşullarına gittiği zaman Game Power'ı ne kadar yenilerseler yenilesinler. Arkadaşım 3. Game Power klavyesi 3 kere iade değişim verdiler. 3. de artık iade verecekler yani. Bu sefer iade gelecek büyük ihtimal.
Almasın oğlum.
Yani bu sefer de bozulursa iade verirler büyük ihtimalle. Vay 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 be. Eyvallah bacım. Dediğim gibi arkadaşlar yani benim önerim G213 veya SteelSeries Apex serileri. Yani tabi alabilirseniz Razer Black Widow gibi güzel klavyeler de var ama ben orta bütçe için konuştum. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar Logitech galiba mekanik istemiyorsanız en iyi fiyat performans olarak o. Yani bilmiyorum, Outemu Switch normalde sorunsuz bir Switch diye biliyorum ama yani sorun çıkarıyormuş. Ben de Outemu Switch'in görüntüsünü beğendiğim için Outemu alacaktım. Daha doğrusu Game Power'ın Sabre RG modelini alacaktım görüntüsü için. Ama ben pizzayı çok boş oldum ya. Neyse. Görüntüsü için onu merak edip alacaktım. Merak ettim alacaktım. Arkadaşım vardı. Kullanıyordu ve üçüncüye garantiye gittiğini söyledi. Yani dediğim gibi herkesin kendi kararı ama benim önerim mekanik klavyeyi 600-700 lira altında önermem. Ve evet arkadaşlar 3. günümüzde bitirdik. Yani videomuz bitecek. Gene girdi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugüne bu kadardı. Yani şöyle ki bu yükseltmeler çok zor yani. Çok uzun. Başlığı da buldum. Biberli pizzalarımıza herkes hayran gibi başlık yaparım. Bunda bir reklamını verdik mi arkadaşlar ADS'den? Video 100 izlenme. Umarım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.